Evet, geldiyseniz devam edelim. Hakan dedik, sorumlulukları var. O sorumluluklardan asla kaçamaz. Kaçarsa indirirler. Yani Hakan halkı için var. Halkı memnunsa Hakan'da, Hakan'da otoritesi vardır demektir. Türklerde devlet otoritesine büyük önem verilir. İdam diyelim öyle çok yaygın değil. Hükümdara, Hakan'a karşı gelmek, savaş alanından kaçmak, devlet sırlarını düşmanla paylaşmak, bu tip, bu tip durumlarda idam söz konusu. O yüzden Hakan'a karşı gelmekte vatan hainliğiyle denk tutulmuş oluyor Türklerde. Vatan hainliğiyle denk olmuş oluyor. Evet, Hakan kılıcı var tabii ki, tahtı var, otağı var. Bunlar e, bayrağı var, sancağı var. Bunlar hükümdarlık sembolleridir, alametleridir. Hükümdarlık alametleri. Hükümdarlık alametleri, sembolleri. Yani hükümdar olduğunu nereden anlarız? Bağımsız olduğunu nereden anlarız? Tabii ki neyi var? Otağı var. Yani çadır. En büyüğüdür. Otağı, çadır en büyüğüdür. Kapısı doğuya bakar. Türklerde kutsal yön neresidir? Doğudur. Hükümdar. Otağı en büyük, en işlemeli, en süslemelidir. Hayvan yünlerinden, kıllardan, keçelerden yapılır. Üzerinde yine hayvan figürleri, değişik bezeme ve süslemeler vardır. Tabii sancak, sancak, bayrak, tuğ. Bu çok önemli. Her boyun, her devletin nesi var? Bir sancağı var, bir bayrağı var. Bu çok önemli. Bayrak Türkler için çok önemli. Evet, şuradan Türk devletleri, şuradan gidelim. Türk devletleri. Evet, görsele de girersek çok daha net görmüş oluruz arkadaşlar. Eski Türk devletlerinin aha burada bir sürü örneği var. Sancak, bayrak.
Ha, burada çok belirgin değil. Heh, mesela şu. Bakın gördünüz mü? Burada Harzemşahlardan tut da Gaznelilere kadar, Selçuklu'ya kadar, Babür Devleti'ne kadar, Uygurlara kadar burada hemen hemen bütün devletlerin, Göktürkler, bütün devletlerin burada bayrakları, flamaları var. Bu çok önemlidir. Yani bayrak, sancak Türkler için çok önemli. Mesela mesela Hun demiş, bir ejderha, sarı bir bayrak, ejderha demiş. Büyüyor mu bu? Büyürse daha büyük görelim. Heh. Ha bu güzel bak. Ejderha var üzerinde. Yeşil kafalı bir kurt var Göktürklerde. Avarlarda dedik ya İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti, geri yöne dönüp ok atan bir süvari figürü var. Burada Uygurlarda Hakan, Hatun yan yana resmedilmiş. Karahanlılarda yine tuğ, sancak manasında böyle bir sembol var. Tavus kuşuna benzer bir kuş var Gaznelilerde. Bakın Müslüman olduğunu anlıyoruz. Bakın hilal. Bak bunlarda hilal yok. Bunlar İslamiyet öncesi Türk devletleri. Müslüman, Müslüman, Müslüman. Selçuklu, çift başlı kartal, Osmanlı ve Türkiye Devleti. Hani bayrak çok önemli. Bayrak olmadan olmaz. Evet. Evet, ota, çadır, sancak, bayrak ya da tuğ diyoruz. Bunun yanında tabii ki kılıç, kılıç, ok, yay, kılıç, ok, yay. Bunlar önemli. At mesela yine at ve at koşum takımları önemli. Yani sıfır kilometre simsiyah, gıcır gıcır ne düşünün, bir at düşünün. Yani günümüzdeki efendim ne diyelim son model Mercedes, artık ne düşünürseniz düşünün. B M W mi olur, Mercedes mi olur, Rolls Royce mi olur? Ama genelde Mercedes kullanılıyor makam aracı olarak zırhlı. O dönemde de at. Beyaz da olabilir, hiç fark etmez. Bu hükümdarın isteğine göre değişiyor. Yani böyle bir bozkırda çadırlar gördünüz. En büyük çadır. E, onun önünde o boyun, devletin bayrağı var. Ha, orada bir siyasi teşkilatlanma olduğunu anlarsınız. Bunlara sahip devlet demek ki bağımsız olmuş oluyor. Değil mi? Bağımsız olmuş oluyor. Tuğra mesela. Tuğra, imza. Bu Osmanlı'da çok daha yaygın imza.
Ha, ileride para olayı ortaya çıkacak arkadaşlar. Para, para bastırma mesela. Para bastırma. Madeni para, işte altın akçe. Kendi adına para bastırıyorsa bir adam demek ki özgürdür, hürdür, bağımsızdır. Yani ekonomik bağımsızlığı elindedir. Bunlar da hükümdarlığın hani göstergeleri, alamet, belirti, sembol olmuş oluyor. Bunlar varsa hükümdar oluyor. Şimdi İslamiyet olmadığı için, İslamiyet olmadığı için İslam devletlerinde bir hutbe olayı var arkadaşlar. Hutbe okutmak. Cuma günü hutbe, kızlara erkekler bilir ama kızlardan da bilen vardır ama hutbe, minber, evet. Heh, bunları bunları biliyorsun. Camilerde olur bu. Böyle basamaklı olur. Hoca cuma günü buraya çıkar. Şuraya çıkar. Daha güzeli yok mu? Ya, daha işleme. Ha, burası Ayasofya. Heh, Ayasofya. Minbere çıkar buradan. Burada insanlara seslenir. İşte burada İslam devletlerinde, tabii bunlarda Göktürklerde İslamiyet yok. İslam devletlerinde buraya çıkan hoca, imam neyse, o devlet hükümdarının adını zikrederse işte o bağımsızlığın göstergesidir. İlk cuma namazında hutbe onun adına okunur. Tabii Peygamber Efendimiz halifelerden sonra diyelim ben hükümdar oldum. Hoca çıkıyor, Hazreti Muhammed, Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali ve Hazreti Selim Hazretleri dediği zaman ne oldu? Ben ben ne olmuş oldum? Bağımsız oldum. Ama ben, benim ismimden önce işte Peygamber Efendimiz dört halife, Hazreti Emanullah Hazretleri, e, ondan sonra Selim Hazretleri derse demek ki ben bağımsız değilim. Çünkü ben kime bağlı, bağlıyım şu anda mesela? Hazreti Emanullah'a bağlı olmuş oluyorum. Aramızda kalsın. Ona derste kaydediliyor mu? Aa, derste de kaydediyoruz. Neyse, müdür bey izlemez bunu zaten. Siz izliyorsunuz. Kötü bir şey demedim ki. Hazreti dedim. Ulu Emanullah Hoca dedim yani. Ulu Emanullah Hoca. Oo, maaşıma kesin zam yapar. Evet. Tamam. Minber bu kızlar. Özellikle kızlara söylüyorum. İlla ki görmüşsünüzdür ama yok çünkü Orta Asya'da böyle bir şey yok. Müslümanlık yok. Cuma namazı yok. Bayram namazı yok. O yüzden böyle bir şey yok. Tamam. Burada böyle bir. Bu İslam devletlerinde olan bir hadise. Yani Karahanlı, Gazneli, Selçuklu, Harzemşah, Babür, Memlük, Osmanlı, Anadolu Selçuklu, Eyyubi neyse işte bunlarda olan durum. Evet, hükümdarlık alametleri bunlar. Evet, Hatun'a gelelim. Hatun.
ya da hatun, kadın diyoruz arkadaşlar. Buradan geliyor işte kadın, hatun. Devlet yönetiminde etkilidir arkadaşlar. Hakan olmadığında, Hakan olmadığında ne yapar? Devleti yönetir. Evet. Devleti yönetir. First Lady arkadaşlar. First Lady devlet yönetiyor. Kurultaya, birazdan anlatacağız. Başkanlık eder. Elçileri kabul eder. Evet, elçileri kabul eder. O kadar etkili yani arkadaşlar. Eski Türklerde kadına, hatuna çok değer veriliyor. Çok değer veriliyor. Zaten öyle olması lazım. Bakın çok önemli. Anne çok önemli arkadaşlar. Kadın, anne çok önemli. Yani bir devleti, bir devlet güçlü mü değil mi? Bak bir devlet güçlü mü değil mi? İyi durumda mı kötü durumda mı? Ben neye bakarım biliyor musunuz? Ben bunu tarihten söylüyorum arkadaşlar. Tarihten. Kadın o toplumda değerliyse, kadına sahip çıkılıyorsa, aileye, çocuğa, kadına sahip çıkılıyor mu, çıkılmıyor mu? Kadınların hakları ne durumda? Ben ona bakarım arkadaşım. Bitti. Eğer kadın dışlanıyorsa, kadına değer verilmiyorsa, kadınlar e, arka, çok arka plandaysa, kadınlar öldürülüyorsa, zulüm çekiyorsa aile yoktur arkadaşlar. Aile yoksa da toplum yoktur. Bitti. Şimdi ailenin temeli bu. Öyle değil mi arkadaşlar? Yuvayı ne diyorlar? Dişi kuş yapar. Bu son derece doğru. Ee, tabii ki hani sizin yaşlarınızda, tabii ben de öyle çok bunu anlamazdım da e, büyüyünce, e, yaş ilerledikçe, kemale erince anlıyor insan. İnsan anlıyor. Anneyi, kadını, yani evet kesinlikle. İçişleri Bakanı önemli arkadaşlar. İçişleri Bakanı çok önemli kesinlikle. Evet. Kızıyorsunuz bazen, çıldırıyorsunuz, uf diyorsunuz, puh diyorsunuz, beni anlamıyor, annem beni anlamıyor, benimle uğraşıyor, çok gıcık, çok gıcık diyebilirsiniz. Ama siz de e, anne baba olduğunuzda ileride sorumluluk sırtınıza bindi mi, vay, o zaman anlayacaksınız. O zaman o yatağı toparlamanın, toplamanın, o eşyaları yerine koymanın, değil mi? O dağınık olmamanın ne olduğunu, sabah erken kalkmanın, işe gitmenin, değil mi? Ne olduğunu o zaman anlayacaksınız. Şimdi bırakın bizi, bırakın bizi e, bilgisayarımızda, tabletimizde, cep telefonumuz, arkadaş grubumuzda bizi rahat bırakın diyorsunuz. Şimdilik öyle.
Tamam. Evet, hatun, kadın, kadın çok önemli. Bakın First Lady. Evet, hani anla, şimdi sizin dilden konuşuyorum. Yoksa ben First Lady nedir ya? Ha, hatun. Katun. Bizde odur arkadaşlar. Hanım. Hatun. Kişi. Evet. Bayağı etkili. Bayağı etkili. Çocuk yetiştiriyor. Devlet adamı yetiştiriyor. Belki Hakan'ı yetiştirecek değil mi? Devlet o kadar güveniyor bakın arkadaşlar. Öyle kadınlar da öyle boş yetişmiyor. Her alanda iyiler. Çok iyi ata biniyorlar, çok iyi kılıç kuşanıyorlar. Devlet töresini, örfü, kuralları çok iyi biliyorlar. Bak bu devlete gerçekten bir şey olmadı arkadaşlar. Mesela Osmanlı Devleti'nde bir şehzade, şehzade belli yaşa gelince işte yedi sekiz yaşlarına saraydan çıkar artık. Annesiyle birlikte illere vali olarak gönderilir. Burada da var arkadaşlar. Türklerde de var yani. Hükümdar çocukları illere, belli bölgelere vali olarak atanıyor. Onun eğitiminden annesi sorumlu işte. Eğer o şehzade, o erkek çocuk isyan ederse direkt hesabı annesinden sorulur. Yani derler yani be kadın bu çocuğu nasıl eğitemedin? Devletine karşı ihanet etti, düşmanla işbirliği kurdu. Olmuyor mu arkadaşlar? Olmuyor mu? Oldu, bunlar yaşandı yani. İşte orada anne çok etkili. Anne terbiyesi çok etkili. Evet, annenin karnından çıkıyoruz arkadaşlar yani. Kolay değil mi? Evet. Ee, bayağı annelerden like aldım şu anda hissediyorum arkadaşlar. Like'ım arttı. Evet, hatun, katun, kadın e, etkili dedik. E, Türkler milliyetçi, milliyetçidir. Tabii şu Çinli prenseslerle evlenme muhabbeti var işte. Çinli prenseslere aldanıyor Türk erkekleri. Ne oluyor? Bunlar ajan olarak çalışıyor. Ee, Çinli prensesten olan erkek çocuk hükümdar olamıyor bakın. Çinli prensesten olunca zaten devlet yıkılıyor. Töre öyle demiş. Bak töre dediğiniz ne? Töre şu kardeşim. Çinli prensesten olan erkek çocuk hükümdar olmamalı. Olmaz. Olunca ne oluyor? Çinleşiyor. Olunca Çinleşiyor diyor. Çünkü öyle değil mi? Çinli prenses oldu. O da bir Çinli prensesle evlendi. Değil mi? Annesi Çinli olunca oğlunu da Çinli ile evlenmesini ister. Yani kendinden olsun ister. Böylece ne oluyor? Nesil değişiyor, nesil bozulmuş oluyor. Çinleşmiş oluyor. O yüzden törede yeri yok. Ama olmuş, olmamış mı olmuş. Evet. Hatun, katun. Heh. Gelelim. Bak etkili, değerli, yeri var, otağı var, emrinde askerleri var, belinde hançeri var, elinde pusatı kılıcı var. Tektir ha. Hani Türklerde öyle çift, e, birden fazla kadınla evlenme de yoktur Türklerde. Yani öyle bir şey yok.
Vallahi hatun ne yapar biliyor musun? Yani Hakan dese ki ben huma getireceğim, bak bir hatun daha alacağım. Hatun onu kıtır kıtır doğrar. Gece uyurken üzerine haşlı su döker. Ben arada espri yapıyorum bizimkine yani e, hanıma böyle böyle hani bizde Türküz kardeşim, hani İslam Türk kültürü var. İkinci falan filan. Ne yaparsın? Bir şey yapmam diyor. Gece sen uyurken üzerine haşlı su, kaynar su da değil, haşlı. Haşlı su dökerim diyor. Korkarım yani, acayip. Kadından, hanımdan korkmayan dedem derdi benim. Hanımından korkmayan taş olsun derdi. Çünkü babaannem çok da onun yanında. Ondan korkmuştu yani. Evet. Tigin. Şehzade arkadaşlar. Şehzade. Veliaht. Evet. Veliaht. Erkek çocuk. Tigin, şehzade, veliahtır. Yani biz şehzade diyoruz ya Osmanlı'da, Selçuklu'da melik diyoruz mesela. Evet. Tiginler, Tiginler tecrübe kazanmaları için, evet, Tiginler tecrübe kazanmaları için işte staj, eğitim alıyorlar arkadaşlar. İllere, illere vali olarak atanırlardı. Yanlarında tabii kimleri var? Yanlarında ataman denilen, ataman denilen işte yaşam koçları bulunuyor. Yani sizin anlayacağınız dilden söyleyeyim. Yaşam koçu denilen tecrübeli devlet adamları olurdu. Osmanlı Lala deniyor arkadaşlar. Osmanlı'da Lala. Heh, daha iyi anladınız. Lala. Tamam. Aynı zaten arkadaşlar. Yani Orta Asya Türk Devletleri Osmanlı'da bu geleneği devam ettiriyor. Osmanlı'da da az önce söylediğim gibi şehzadeler belli yaşlara geldiklerinde ne oluyorlar? E, lalaları ve analarıyla birlikte, tabii anne de önemli, sancaklara işte Trabzon, Manisa, Kütahya, Bursa, işte bu tür sancaklara, Edirne'ye ne oluyor? Tecrübe kazansın diye gönderiliyor. İşte o zaman ataman denilmiş. Hatta bakın siz e, bilgisayar oyunları var ya böyle ülke fethetme, e, Ottoman deniyor değil mi? Osmanlı'ya ne deniyor? Ottoman deniyor. Ottoman Empire deniyor. Yani Osman. Osman ismi de buradan geldiğini söyleyen tarihçiler var. Hani İslami olsun diye. Atamandır belki de. Yani Osman Bey'in bazı tarihçiler öyle söylüyor.
Yani Türklük e, özellikleri var ama İslam özellikleri çok yoktu. Gerçekten bazıları öyle diyordu. Yani Müslümanlıkla çok alakası yoktu diyordu Osman Bey'in. Adı da Osman değil, Ataman. Eski kaynaklarda, Latin Bizans kaynaklarında da Ottoman diye geçiyor. Yani Osman, Ataman, Ottoman. Ne bu? Ottoman. Robot muydu Ottoman? Onun gibi. Örnek olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Orhan isimleri. Yani tabii hani bunlar Batı kaynaklarında Osman geçmiyor. Ottoman geçiyor Batı kaynaklarında. Hani Süleyman değil mi? Süleyman değil yani. Solomon, Süleyman değil. Muhteşem diyoruz biz değil mi? Muhteşem. Tabii onlar demişler. Biz de diyoruz. Muhteşem lakabını Kanuni'ye biz vermedik. Avrupa vermiş oldu. Magnificent. Magnificent Süleyman. Solomon. Magnificent. Evet, tamam. Tiginlerimiz var. Tecrübeli olmaları lazım. O yüzden eğitim alıyorlar. Yanlarında ataman denilen e, lalaları yer almış oluyor. Herhangi bir isyanları, bir şeyler olursa zaten ataman devreye girmiş oluyor. Ortadan kaldırılmış oluyor. Bunlar da önemlidir arkadaşlar. Yani devlet yönetiminde Hakan, daha sonra Hititlere ne kadar benziyor değil mi arkadaşlar? Hititler, Hititler daha, daha eski tabii. Hititler daha eski. E, benziyor yani. Yok, Türkler daha eski canım. Hititler milattan önce bin yedi yüz. Hititler milattan önce bin yedi yüz. E, Türklerin beş bine kadar gidiyor. Milattan önce beş binlere kadar gitmiş oluyor. Yani hatta Hititlerin Türk olduğu da söyleniyor. Çünkü Hititler Anadolu'ya nereden gelmiş? Yerel Hattilerle birlikte kuzeyden gelmişler. Kuzeyden. Kuzeyden. Kuzeyden, Avrupa'dan gelmemiş bu adamlar. Kafkaslar üzerinden geldikleri söyleniyor. Hani İskitler, Türkler falan söyleniyor. Daha net değil. Ama onlarda da ne var? Kral var. Değil mi? Kral, kraliçe, bir de ne var? Hani onlarda ne vardı? Kurultay, Pankuş. Kral, kral.
Kont.
Pankuş. Yani kral.
Ay karıştırdım. Hitit değil.
Pankuş. Aynı benziyor yani. Benziyor. Hititlerde de aileye, kadına çok değer veriliyor ya. Kraliçe Tavananna antlaşmaya imzasını atmış oluyor. Bizde de aynı şekilde hatunlar. E, Tomris'ten bahsettik değil mi? Tomris Hatun. Bak bu bir kadın yöneticidir. Tomris Hatun. Var yani. Bizde e, Babür Devleti'nde de var mesela. Raziye, Begüm Sultanlar var. Devleti yönetmiş. E, bir dönem Selçuklu'da da var. Hani Kocası ölünce ne yapıyor? Çocuğu ufak, küçük olunca Terken hatunlar var mesela. Bir dönem devleti ne yapmışlar? Yönetmişler. Evet. Geçelim kurultaya, toya. Bunu da anlatalım. Bitiririz zaten. Kurultay ya da toy. Evet. Devlet meseleleri burada görüşülür. Devlet meseleleri burada görüşülür. Boy beylerinden oluşur. Evet, boy beylerinden oluşur. Her boy beyinin, bakın, her boy beyinin söz hakkı vardır. Söz hakkı vardır. Demokratiktir arkadaşlar. Demokratik ortam. Demokratik, demokrasi budur arkadaşlar. O özgür düşünce ortamı. Herkes düşündüğünü dile getiriyor ve söz hakkı veriliyor. Söz hakkı veriliyorsa bir ortamda, bir ülkede orada ne vardır? Demokrasi vardır. Ee, ama sadece benim dediğim e, o varsa o yok. Orada demokrasi yok. Töre kuralları geçerlidir arkadaşlar. Töre çok etkilidir. Töre kuralları etkilidir. Yani kurultayda. Şimdi örnek vereyim mesela, örnek vereyim. Ee, İkinci Göktürk, yani Kutluk Devleti'nde Bumin Kağan var değil mi? Şey, Bilge Kağan, özür diliyorum. Bilge Kağan kardeşi Kültikin ve Vezir Tonyukuk. Meşhur Vezir Tonyukuk. Vezir önemlidir. Vezir Ayguçi'dir. Çok önemlidir. Onu da oraya da geleceğiz. Yani burada Bilge Kağan şunu teklif ediyor. Çin'den gördüm ben diyor. Çin ülkesinde şehirler var. Etrafı da surlarla çevrili. Çok hoşuma gitti. Biz de mi yapsak? Hakan oturmuş bunu söylüyor. Hemen Tonyukuk sert bir şekilde ayağa kalkıyor. Ben bunu duymadım diyor. Böyle bir şey olamaz diyor. Türk töresine aykırıdır diyor. Yani şehir kurmak, şehirlerin etrafına sur çekmek de ne demek diyor. Böyle şey olmaz diyor. Çünkü Türklerin, Türkler bağımsızlığına düşkün. Gözünün alabildiği her yer Türklerindir. Türkler her yeri fetheder. Eğer bir şehrin içerisine girersek, etrafımızı da bak, adam ne diyor bak, töreyle konuşuyor adam. Töreyi çok iyi biliyor. Eğer şehirle etrafımızı bir de surlarla çevirirsek ne yapacağız? Kendimizi kısıtlamış oluruz. Yani sur demek bağımsızlığa gölge demek. Ve orada kalacaksın. O zaman fetih yapmayacaksın. Fetih yapmayacaksın. E surun içinde ne yapacaksın?
Artık savaşmaya da gerek yok. Surlar seni koruyor. Savaşçılığa da gerek yok. Eğitim, talim, terbiye, ata binme, kılıç kuşanma, ok yay kullanma bunlara da gerek yok. O zaman otur dur. Ne yapacaksın akşama kadar? Yiyeceksin, içeceksin yani. Hadi. Tamam, Uygurlar şehir yapmışlar. Surları da var ama medeniyetli gelişmişler. Ama dışa karşı zayıf olmuşlar. Yani dışa karşı. Ama uçsuz bucaksız o bozkırlarda at koşturuyorsun, fetihler yapıyorsun. Bu seni canlı kılar, hareketli kılar. Ve dinamik olursun, savaşçı olursun. Otur yerine diyor. Duymadım diyor. Terbiyesizlik yapma diyor. Terbiyesizlik yapma diyor. Hakan sen Hakanlığını bir töreyle konuşuyorum ben. Töreden haberin yok. Çıkmışsın sur yapalım yok. Şunu yapalım, bunu yapalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Cahil cahil konuşuyor ya. Ve Bilge Kağan hemen kafa önde oturuyor. Burada yani Tonyukuk Hakan'a mı diklendi arkadaşlar? Hakan'a diklenmek, itiraz etmek idamdır. Hemen orada boynu vurulması lazım ama Bilge Kağan biliyor, töreyi biliyor. Yani adam net konuşuyor, mantıklı konuşuyor, doğru konuşuyor. Helal olsun. Susturuyor. Hiçbir şey de olmuyor. Sonra da yani Vezir Tonyukuk da ulan ben bak rezil ettim onu, rezil oldu, rezil ettim onu toyda kurultayda. Artık bu devleti yönetemez, bu devleti ben yöneteyim demiyor. Diyen oldu mu? Oldu. Oldu. Böyle vezirler Türk tarihinde çıktı mı ortaya, sadrazamlar çıktı. Hükümdarı rezil edeyim. Mesela ben size bir örnek vereyim. Anadolu Selçuklu döneminden Saadettin Köpek anlatırız ileride. Saadettin Köpek. Adamın derdi buydu. Hükümdarı ezmek, hükümdarın otoritesini bitirip devleti ele geçirmek. Ne oldu? Öldürdüler. Kafasını uçurdular. Var, böyleleri var. Ama burada töreyle konuşursan, töre bir yerde yazıyor mu? Yok. Uygurlarda yazılı hale geliyor. Uygurlarda da Uygur öncesinde herkes biliyor. Yani neymiş? Türkler savaşçıdır. Türkler sur çekersen bağımsızlık. Bağımsızlığa gölge düşürecek herhangi bir şey yapılamaz. Toy böyle bir, yani kurultayın böyle bir özelliği var arkadaşlar. Çıkıyorsun, düşünceni dile getiriyorsun. Varsa bir sıkıntı, savaş, savaşalım mı, savaşmayalım mı? Tabii burada son söz kime aittir? Yine Hakan'a aittir. Evet, onu da yazalım. Kurultayda son söz Hakan'a aittir.
Yani danışıyor. Karar meclisinde danışıyor Hakan. Ne yapalım? E kurultay ne yapalım? E, Çin'e sefer düzenleyelim mi? Vallahi hükümdarım diyor kurultay. E, hava şartları, ordunun durumu çok da elverişli değil. Tamam, hazırlanın sefere çıkıyoruz diyebilir. Hükümdar diyebilir bunu. Ama muhakkak boy beyleri toplanıyor. Obalar var arkadaşlar, filmlerde gördüğünüz böyle. Yalıncak diyelim, burası hükümdarın otağı, çadırı. Trabzon değişik bölgelerinde obalar var. O beyler geliyor, tartışıyorlar, görüşüyorlar. Evet. Süremiz doldu, haftaya devam edeceğiz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Ee, Türklerin askeri teşkilatı, hukuku, sosyal hayatı devam etmiş olacağız. Ee, çarşamba günü sabah inşallah arkadaşlar kar beklentimiz var. Salı gece, çarşamba sabah inşallah beyazlatır, örtüde bırakır. Hadi bakalım. Çarşamba günü bekliyoruz. Çarşamba sabah öğleye doğru. Hadi bakalım. Yani yarın akşam kar başlıyor, onu söyleyeyim. Bu müjdeyi de vereyim. Hadi bakalım.